güneşe en yakın benim ben sıcak bir gezegen dünyam yavaş yavaş dönerim ben sıcak bir gezegenim yavaş yavaş dönerim adını sor sen ne bulutlarım var benim adını sorstan venüs benim bulutlarım var benim ben ona çok benzerim ama ter sorsan dünya derim kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim kayalarım var benim. Bir gezegen derler bana canlıların tek eviyim. Bir gezegen derler bana canlıların tek eviyim. Adımı sorsan Mars'ın derim çok soğuk bir gezegenim. Adımı sorsan Mars derim çok soğuk bir gezegenim. Ben seni gezegen seviyorum.

derim halka var benim Adını satsam satayım derim halka var benim Rüzgün kıvıdan çekirdeğim sert rüzgarlar eskilerim Rüzgün kıvıdan çekirdeğim sert rüzgarlar Adımı satsam kuran isterim Yuvarlak top gibi yem Adımı satsam kuran isterim Yuvarlak top gibi yem Yuvarlak top gibi ya yazmış yaz musun bege? Kim kocaman bir su beyle? Adamın son sen neptünderim? Bilim batarım neredeyim? Adamın son sen derim, Bilim bakalım neredeyim? Sonuncu suya gele gel Yine şey en uzak benim. Sonuncu suya gele gel Yine şey en uzak benim. Son sorsan gele gel nerede? Dada dada Adımızı sorsan eden, deriz dönü dönü, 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 dönü.